Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman tasarımı Galena bin. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, su, elmas ve para bulma özelliğine sahip. Çift antenli, dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan piller bunlar. Türkiye'nin her yerinde bulunuyor. Montajı çok basit. Almanların dehası mükemmel bir tasarım. dört program artı beş yüz metre mesafe, şey pardon altı program beş yüz metre mesafe tarama yapar. yirmi metre derinlik alma imkanınız var. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu iki sene servis garantili. Şöyle göstereyim. Türkçe kullanma kılavuzu A'dan Z'ye hepsi mevcut, anlatıyor. Artı sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo diyebilirsiniz. Hedef Dedektör kırk dört senelik firma. Ee, sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Ee, sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört Taner benim adım. Ee, bu ürünü N on bir mağazamızdan kredi kartına taksitli. Artı hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına taksitli alabilirsiniz. Yok ben taksitle falan uğraş-, uğraşmak istemiyorum derseniz de, e, P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Artı yani beni ararsanız da mail ordulu yapıyoruz. Vade farksız dörde bölme imkanım mevcuttur. Bu ürünü videosunu seyrederken videonun sağında solunda cihazın ismi, telefon numaralarımız hepsi mevcuttur. kırk dört senelik hedef dedektör. Kafanızda hiçbir soru işareti kalmasın. Artı yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Alana kadar abicim abicim aldıktan sonra telefonunuz engelleniyor. Ondan sonra da cihaz elinizde kalıyor. Alman tasarımı mükemmel bir cihazdır. Arazi test çalışmasını kısa bir şeyini yapalım. Buyurun. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Yine anlatıyorum. Alman tasarımı Galena bin. Çift antenli dokuz voltluk pille çalışıyor. beş yüz metre mesafe tarama yapıyor. yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Ee, altı programlıdır. Altın, gümüş, boşluk, su, elmas ve para bulma özelliğine sahip. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına taksitli, kurumsal firma, e, N on bir mağazamızdan taksitli alma imkanınız mevcuttur. Artı ben taksitle uğraşmak istemiyorum derseniz de P T T kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şayet de beni ararsanız mail ordulu yapıyoruz. Vade farksız dört, dört taksit yapma imkanım mevcuttur. Bu ürün için telefonla bizi arayabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep numaram. Ayrıca WhatsApp numaram. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açıktır. Taner benim ismim. Ee, şimdi kısa bir arazi test çalışmasını yapıyoruz. Şuradan altın konumuzu açalım. Altınımızı açtık.
Bakın arkadaşlar, ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Yani tarama yaptığında direkt altın konumunda yönünü verdi. Sağdan sola, soldan sağa fark etmez, cihaz stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi altını mutabıkız, tepkisini verdi. Şimdi gümüşü alıyoruz. Altından gümüşe geldik, uzaklaşıyoruz. Cihazı tuttuk. Bakın altın burada ama ne tepki var, hiçbir şey yok. Cihaz direkt taramasını yapar. Gümüş bölümünde gümüş yönünü verir. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Arkadaşlar bu ürünü normal, hani daha önceki anlattığım videolarda da duymuş, yani bir şey yapabilirsiniz. Ee, antenlerden derinlik tespitini alma imkanınız var. Yani antenler kapalıyken derinlik maksimum iki metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metre şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metredir. İkinci boğumda antenden yirmi metreye kadar derinlik alma imkanınız mevcuttur. Montajı çok basittir. Yani kullanımı zaten baştan anlattım. Galena bin modeli, Alman tasarımı, altı programlı. N on bir mağazamızdan taksitli, hedef dedektör bünyesinden taksitli. P T T kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor, kutu içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyeten de mail order'ı yapıyoruz. Vade farksız dört taksite bölme imkanım mevcuttur. Bu videoyu seyrederken videonun sağında solunda telefon numaralarımız artı cihazın ismi yazar. Bizi ararken ismini bakın, ona göre bizi telefonla alo deyin. Çeşitlerimiz çok olduğu için yani kafanız karışmasın diye.
Bir de
Pinpointerimiz mevcuttur. Bu da normal arazide kazdığınız toprağa veyahut da kaya kasaları, dere yataklarında falan metal varsa beş santim, objenin büyüklüğüne göre on santim derinlik alma imkanınız mevcut. Bu ürünü de hedef dedektör bünyesinden satın alabilirsiniz. Bakın satın alabilirsiniz. Yani hediye değil. İkisi bir arada hediye söz konusu değil. Bu ürünü de bizden satın alabilirsiniz. dokuz voltluk pille çalışıyor. Güzel kullanışlı bir cihazdır. Ee, N on bir mağazamızdan taksitli artı e, bir daha tekrarlıyorum. Hedef dedektör bünyesinden taksitli, mail, ayrıyetten beni ararsanız mail ordulu yapıyoruz. Vade, vade farksız dört taksit yaparım. Ee, şayet